Şimdi bak, bir tedavi sürecine başlıyoruz. Burada burnun kanarsa, iyileşirken kanarsa birkaç defa daha kanayabilir. Burnun kanadığında ne yapıyorsun? Bana söyle bakalım. Okulda burnun kanadı. Nasıl bir acil eylem planı uyguluyorsun?
İşte peçeteyle tutuyor.
Göster bakayım bana nasıl yaptığını.
Ya aşağı bakıyorum.
Ha.
Sıkıyorum.
Diyelim ki derstesin. Bir anda burnun kanamaya başladı. Tamam mı? Bir kere arkadaşlarım ve öğretmene diyorsun ki durun, panik olmayın. Ben bunu durdururum diyorsun. Çünkü onlar senden daha panik oluyorlar. Değil mi?
Evet.
Durun diyorsun, ben bunu durdururum. Sonra bak şimdi burnunu böyle mandalla sıkar gibi böyle, tamam mı? Sıkıyorsun. Ama ne kadar sıkıyorsun? 5 dakika sıkıyorsun.
Tamam.
5 dakika sıkıyorsun, sıkıyorsun, bekliyorsun. O sırada ağzından nefes alıyorsun. Nefes almayı da unutma sakın yani. Ağzını kullanarak nefes alıyorsun. Tamam, bekliyorsun. Bir insanın kanamasının üstüne, damarın üstüne baskı yaparsan kan durur. Tamam mı? Çünkü senin bir kan hastalığın yok. O yüzden böyle duruyorsun. İçinden 300'e kadar sayıyorsun. 1, 2, 3, 4. Tamam mı? O kan durur. Durduktan sonra da gidiyorsun lavaboda hafif hafif temizliyorsun. Ben şimdi sana çok güzel kremler ve tedavi edici ilaçlar da yazacağım. Tamam mı? Ama sen önce etrafı sakinleştiriyorsun kendinden önce, tamam mı? Arkadaşların ve öğretmenlerin panik olmasın. Tamam mı?